Ondan sonra ağalık yap. Yani bu konuda TMS artık yani patronu da çeksin kenara desin ki arkadaş ben seninle böyle konuşmadım. Bize de gelsin desin ki benim yaptığım sözleşme bu. Sözleşmeye uymayan bu.
Yıldızlar SS bu kadar usulsüzlük iş yapıyor ve TMSF bunu denetlemiyor. Neden denetlemiyor? Bize imza atmadan veya bize hiçbir yükün sunmadan, sözleşme yapmadan bizi cezalandırıyor. Aylıklarımızı yarı yarıya veriyor. Sigortalarımızı yer üstünden yatırıyor. Yetmiyor, santralde her yerde çalıştırıyor. Biz ona hiçbir zaman, hiçbir şekilde bütün arkadaşlarımız işini yavaşlatmadık. Ve şu an bile patronun her istediğini yapıyoruz ve işi de yavaşlamıyor.
Şu an hem
Ayın birinden itibaren de bu
Ayın biri itibariyle
Ayın birinden itibaren de hepimizi 165 kişi hepimizi e, ücretsizliğe çıkartmış.
ücretsizliğine
Dün bildirim yapıldı değil mi? Dün.
Bildirimde yapılmadı hala.
Bildirim değil evet. Hala bildirim de yapılmadı.
Yapılmadı. Sadece listeler asıldı.
Liste gönderildi.
Gördü.
Gözdağı veriliyor. TMSF neden bunu denetlemiyor? Bunu denetleyen kimse yok mu? Devlet neden de- denetlemiyor bunu?
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı niye denetlemiyor? Misal.
Bütün herkes CİMER'e yazı yazdı. 170'e duyurdu. Ama hiç kimse sesimizi duymadı. Biz her zaman onların sesine kulak verdik ama bizim sesimizi duyan yok.
Kurşun gelmesi bir ay sürermiş.
devlet büyüklerimizden TMSF'nin ve şirketin denetlenmesini istiyoruz.
Ayrıca TMSF 2018'de yaptığı grevde 9 günlük yemeğimizi kesti.
Daha sonrası var. Pandemide mesela.
Evet pandemide sigortalı yatırmadı.
Pandemide 450 gün bizi mağdur etti.
Yani mağduriyetlerimizi saymakla bitmez. Yani bizim artık biz hepsine göğüs gerdik gerdik gerdik. Fakat artık bardak taştı. Bizim göğüs gerecek halimiz kalmadı. Yani şu toplumun içinde bir sürü arkadaşımız icralık durumda.
Kanun sadece bize mi geçiyor?
Haklarımızı alana kadar bu grev devam edecek.
Yani devlet yetkililerine sesleniyoruz. Sesimi duyan var mı?
Kanunun hakkımızı söke söke
Sesimizi duyan var mı? Sesimizi duyan var mı?
Hakkımızı almadan.